Merhaba. Bu videoda e, daha önce söz verdiğim ama e, hafta sonu yapamadığım e, geliştirdiğimiz Python kodun bir özetini çıkartacağım. Eğer bir önceki video yaklaşık işte doksan sekiz dakika sürüyordu. E, o kadar uzun şeyi izlemek istemiyorsanız burada özetini vereceğim. Yaptığımız uygulama e, bir e, template uygulaması. Yani bir doküman yazarken dokümanları e, bir template üzerinden yapmanızı sağlayan e, bir uygulama. Bunun ne avantajı var? E, yapmaya çalıştığım sistem sizin Python kodunuzun içindeki bazı konfigürasyon dosyalarından bilgileri toplayıp bazı e, o bilgileri kullanarak da e, prompt oluşturup e, ChatGPT'den de bazı bilgileri toparlayıp hızlı bir şekilde doküman oluşturmanızı sağlayacak bir sistem yapmaya çalışıyoruz. Niçin böyle bir şey sistem yapmak istiyorum? Çünkü benim çalıştığım şirkette ben çok fazla entegrasyon yazıyorum. Ee, dış sistemlerle entegrasyonlar yazıyorum ve bu yazdığım entegrasyonların bir dokümanı olması gerekiyor. Ve ben bu dokümanları da e, oluşturmak benim en az dört beş saat vaktimi alıyor ve bu sistem sayesinde ben bunu hızlandırmaya çalışıyorum. Mesela bu entegrasyon sistemlerine girdiğim zaman mesela buradan işte yine kendi yaptığım e, entegrasyonlardan Oracle E B S entegrasyonu mesela e, böyle bir doküman hazırlamam gerekiyor. Yani ben burada e, bu yaptığım e, sistemin ne işe yaradığını, e, nasıl çalıştığını, şu andaki me-, mevcut ver-, versiyonu, şu bilgileri, işte hangi versiyonda çalışacağını, işte key feature'ları nelerdir, e, bu template'i nasıl yüklersin, hangi field'ları kullanman gerekiyor, hangi özellik için hangi field'ları kullanman gerekiyor ve de bu field'ların ufak ufak açıklamaları, tipleri ve açıklamalarının bulunduğu veya default value'ları varsa default value'larının bulunduğu bir doküman hazırlamam gerekiyor. Bunun dışında da bazı örnekler veriyorum. İşte ne bileyim ekran görüntüleri alıyorum. Sonra e, bu kodun hangi exit kodlarla fail edebileceği, yani hangi durumlarda hangi ara, e, hata mesajlarını vereceği gibi bilgileri yazıyoruz. Ve de bu e, extension'ı, bu e, template'i çalıştırdığın zaman S T D out'a ne yazacak, S T D error'a ne yazacak, o tarz bilgiler var. Sonra da burada versiyon bilgileri var. Şimdi bu dokümanı hazırlamak normalde e, yaklaşık üç dört saat sürüyor. E, ve çünkü bütün bilgileri toparlamak, ne yapacaksın, ne edeceksin falan, onları toparlaman gerekiyor ve bunları buraya update et, e, yazman gerekiyor. Şimdi ben hedefim bu e, dosyayı, bir e, bu dokümanı otomatik oluşturan bir kod yazmak istiyorum. Şimdi ben buradan e, artık e, projem bitti ve ben bitmiş hali üzerinden size anlatacağım neler olduğunu.
Bir klasörüm var. Yani ben bu projeye Maiden dedim. İşte buradaki A I geçiyor ve M D geçiyor. İşte Markdown'lar var. Ortasında A I var. Ee, gibi bir şey var. Bir klasörüm var. Bunun altında yine aynı isimli başka bir klasörüm var. Ve bütün source kodlarım da bunun altında. Bir init dosyam var. Bunu şey için kullanıyorum. Bir versiyon bilgimi buraya yazmak için kullanıyorum init dosyamı. Ee, ve de init olmadan zaten bir e, modül e, yapamıyorsunuz. Bir klasörü bir Python modülü haline getirmek istiyorsanız oraya bir alt tire alt tire init alt tire alt tire nokta py dosyası koymanız lazım. Dosya boş bile olsa o dosya orada olması lazım. Ee, ve bu da benim ana dosyam. Ee, burada logging'in şeyini başlatıyorum. Eğer log yazmak istiyorsanız bir log level vermek lazım. Hala bunu düzeltmedim. Bunun e, bu yanlış bir kullanım. E, burada sizin log level'ı e, komut satırından aldığınız bilgilere göre değiştirebiliyor olmanız lazım. Çünkü bazı durumlarda debug logları yazmamız lazım. Bazı durumlarda info, bazı durumlarda belki hiç yazmamamız lazım. E, onun için bu info bu biraz e, tembellikten kaynaklandı. Ve şimdi burada bazı fonksiyonlarım var. Hiç bunlara girmiyorum ve e, şöyle main'den başlayacağım. Bizim kodumuz buradan başlıyor. Yani sen bu kodu, bu Python e, main nokta python'ı e, komut satırından çalıştırırsan, yani ben Python e, deyip sonra main'in içindeki main folder'ındaki main nokta py'ı çalıştırırsam e, adam önce bu şeye gidiyor. Hiç bu bunları okumadan önce e, buradaki en alt satıra gidiyor. Ve siz buradan diyorsunuz ki ben bunu bir e, bu paketi çalıştırıyorsam çalıştırıyorsam dediğinizde sizin çalıştırdığınız ilk paketin ismi main oluyor. Yani sen buradan diyorsun ki ben bu paketi çalıştırıyorsam git e, generate nokta M D şeyini çalıştır. E, fonksiyonunu çalıştır. generate nokta M D yani bizim giriş noktamız oluyor bu noktada. Giriş noktasında burada ben click ile ilgili şeyler kullanıyorum. Diyorum ki bu fonksiyonun, bunlar decorator'lar. Diyorum ki bu fonksiyonun decorator'ları var. Click ile ilgili decorator'lar var. Ne demek oluyor? Bu diyorum ki bu fonksiyon bir click fonksiyonudur. Bir click command'idir. Bu bir komuttur dedim. Maiden komutu olduğunu. Sonra bunun argümanları vardır. İki tane argümanı var. Bir template name'i, e, template dosyası, bir de output file'ı var. Bunları da basitleştirebiliriz ama şu anda şey yapıyorum. Bu click'in özellikleri. Click'te bir şeyin argüman olarak verdiğinizde, yani bakın siz burada e, otomatikman dedi ki birinci argümanı template file'dır, ikinci argümanı output file'dır. Ve bunları sizin bu fonksiyonunuza iki tane parametre olarak otomatik geçiyor click komutu. Daha sonrasında ben opsiyonlar veriyorum. Data file'ı, yani ben e, hangi data file'ını kullanacağını e, minus d, yani eksi d veya eksi eksi data file parametresiyle sisteme verebiliyorum. Hangi data file'ını kullanacağını. Sonra da e, Böyle bir opsiyon ekledik buraya. Diyorum ki e, data file'ı da bir template mi değil mi, bana onu söyle diyorum. Data file'ı by default'ta bu bir flag'tir dedim. Yani bu evet ve hayır olan, yani e, aç kapa şeklinde olan bir e, şeydir. Ve bunun default değeri de, varsayılan değeri de true'dur. Yani ben her seferinde sen bana bir e, data file'ı verdiğinde bu data file'ın bir template olduğunu düşüneceğim ve önce onu işlemeye çalışacağım. Ve oradan sonra orada oluşan e, bilgileri kendi template'imin içinde kullanacağım gibi bir şey söylüyorum. Ve e, bunlar da bu şeye, generate M D komutuna parametre olarak geliyorlar. Bu clean bir özelliği. Aynı zamanda burada e, version option diye bir şey var ve diyorsunuz ki yani eğer biri şey gelirse, maiden'a e, versiyon yazarsa şuradan gelen değeri oraya yapıştır. Hiç bununla ilgili bir kod yazmıyorum bile. Adam kendi yapıyor. Sonra buradaki yapıda e, temel olarak şunu düşünüyoruz. Diyoruz ki eğer sen bana bir data file'ı vereceksin ya, data file'ın içinden ben bu bilgileri alacağım ve bunu template olarak kullanacağım. E, bu da eğer process data template'im true'ysa, yani şu değişken true geldiyse demek ki o da bir template'tir ve ben bunu da işlemem lazım demem diyorum. Onun için diyorum ki eğer bu true geldiyse onu da işle. Bununla ilgili bir fonksiyonum var. O dosyayı aç, onu template gibi işle. Değilse oradan ne geldiyse datayı yükle bana. Ve bu bir dictionary olarak bana bir data bilgisi gelecek. Ve ben bunu info'ya yazıyorum. Sonra da diyorum ki template dosyamı açıyorum. Template dosyamın bilgilerini okuyorum. Ve burada iki tane işlem var. Process template diyorum veya process post, e, post process template. Bu ilki Jinja'ları yapıyor. Jinja ile ilgili yazılmış bir format varsa onları işletiyor. İkincisi de e, benim yazdığım o şeyler, e, benim yazdığım from dosya adı get bilmem ne formatında olanlar veya date ile ilgili bir fonksiyonum varsa onu kullanıyor veya OpenAI ile ilgili e, bir kısım varsa onları yapıyor. Sonrasında da artık bütün şey işlemleri, template işlemleri bittiği için output dosyam vardı ya, şurada verdiğim output dosyamı, output dosyamı açıyor ve içine dosyaları yazıyor. Burada yine çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece şu kısımları göstereceğim. Ee, buradaki e, benim yazdığım formatları nasıl yapıyor kısmını göstereceğim. Bunlar için regular expression kullanıyor. Ee, yine regular expression ile ilgili bir videomuz vardı. Ee, onu da yukarı koyarım. Ee, regular expression ile ilgili detayları oradan görebilirsiniz. Burada bir regular expression yaptı. Dedi ki yani şu şekilde başlayan, from'la başlayan, sonrasında ne olursa olsun bütün her şeyi al.
Sonrasında get olacak ve get'te yine tırnak içinde bir şeyler yazacak. Her şeyi al ve şu şekilde bitecek. Yani şu formata uyan her şeyi bana getir diyorum. Şimdi bu durumda benim elimdeki o string'in içinde bu, bu paterni arıyor. Bu paterni bulduğu her yerde burada find all onu sağlıyor. Kaç defa varsa hepsini buluyor ve getiriyor bana. Ve bu getirdiklerini bir match diye bir e, listenin içine koyuyor. Ve ben bu liste içinden tek tek bütün match edenlerin bilgilerini alıyorum. Burada bakın iki tane parantez var. Yani burada iki tane bilgi gelecek bana. Her match eden için iki tane bilgi gelecek. Birinci bilgi dosya adı, ikinci bilgi istediğim key, yani istediğim bilginin adresi. Onun için bunu e, match'i bir e, tuple gibi geliyor bana ve diyorum ki birinci değer source file olacak, ikinci değer de almak istediğim key olacak. Source file'ı load data'da bir fonksiyonum var. Bu dosyayı açıyor. YAML ise YAML formatında, JSON'da JSON formatında okuyor ve bir değişkene atıyor. Benim key'im de noktalı formatta. Yani ben key olarak şunu veriyorum. Mesela diyelim ki benim bir e, YAML dosyam var. Şöyle bir örnek açayım size. Diyelim ki benim bir YAML dosyam var. Burada böyle bir e, YAML genelde bir ağaç formatındadır. Yani bunlar en alt seviye bilgiler. Bakın burada fields diye bir obje var. Onun altında bir liste var. O listenin altında da değerler var. Şimdi bu şöyle olsaydı, e, diyelim ki e, ben işte buraya template dedim. Template'in altına e, dedim ki content dedim. Content'in altına da name deseydim. Ve buraya da bir, bir, bir şey yazsaydım. Ben şimdi benim istediğim o key formatında bu bilgiye ulaşmak için şunu söylemem gerekiyordu. Template nokta content nokta name de, dediğim durumda template'in altındaki content'in altındaki name bilgisini al bana getir e, diye söylemeyi istiyorum aslında. Bunu save etmeden kapatalım. E, bir örneği de mesela şurada var. E, ben burada extension'larda mesela diyorum ki extension'ın altındaki name'i al. Extension'ın altındaki e, versiyon bilgisini al. Yani bunlar da hani kullanırken extension nokta versiyon diye kullanacağım. Bilgileri almak için benim key değerim de öyle olacak. Şimdi bu şekilde alabilmek için ne istiyorum ben? Extend, extension nokta value dedim veya e, version dedim, değil mi? Versiyon dedim. Şimdi bunu alabilmek için ne yapması lazım? Yani burada noktalarla ayrılmış iki tane e, nesne var. Ve bu bir parent nesne, bu bir child nesne. Yani benim elimde bir dictionary olsaydı bu şeylerle, extensionlarla ilgili o dictionary şöyle olacaktı.
Ee, D diyelim. Burada birinci objem extension objesi olacaktı. Ha, çok güzel yaptı. Ve şöyle diyelim. Birinci objem extension objesi olacaktı. Bu objenin altında başka bir dictionary olacaktı ve o dictionary içinde de versiyon bilgisi olacaktı. Onun da bir değeri olacaktı. Şimdi ben buna ulaşmak için ne yapmam gerekiyor? Burada key'leri noktaya göre split ettim. Elimde iki tane key var şu anda. İki tane obje var. Ve başlıyorum şimdi. Sırayla. Bu key'leri tek tek alıyorum. Ee, şimdi birinci element ne? Extension geldi. O zaman diyorum ki şeye bak bakayım. Yani e, benim elimdeki şu andaki mevcut data bir dictionary ise, şurada mevcut data bir dictionary ise dictionary içinden get deyip o objeyi çekeceğim. Yani get extension diyeceğim ve bana şey gelecek. Ee, şöyle yapalım. Hemen bir örnek yapalım. Onu da görelim buradan. Şuradan Python yapalım. Şu dictionary'mi vereyim. Hmm. Şu dictionary'mi vereyim. Elimde bir dictionary var. Şimdi benim bir key'im vardı, değil mi? Key de ne? Extension dot e, versiyon. Şimdi ben bu key'leri önce böldüm. Tamam mı? Keys dedim. Eşittir. Key nokta split noktaya göre böl dedim. Bak, elimde şu anda keys'te iki tane obje var. Şimdi ben for'la dönüyorum. For'la yapmayacağım şu anda. Şeyi alacağım. Ee, ne derler? Tek tek yapacağım. Ben elime dedim ki key underscore eşittir keys'in sıfırıncı objesini getirsin. Şimdi key underscore'da bu var. Şimdi bu elimde D bir şey ya şu anda. Dictionary ya. Ben diyorum ki is inst instance of, öyle miydi? Is instance. Is instance D dictionary ise, bak bu true geldi. Yani elimde bir D var ve bu bir dictionary olduğu için diyorum ki D'den get yap. Neyi get edecek? Bu key'deki value'yu get edecek. Bak, key'deki value'yu get et. Yani şeyi aldım. Extension bilgisini aldım. Bu da bana tekrar bir dictionary döndü. Ve ben bunu da gidip aslında şöyle bir trick yapıyorum. D eşittir şu yapıyorum.
Ve birinci seviyem bitti artık. Şimdi ikinci seviyeye geleceğim. Artık D bu. Tekrar bakıyorum. Bu D bir dictionary midir diye bakıyorum. Evet, dictionary. O zaman D'den key'imi alayım, şeyimi. Key bu sefer bir alt elemana geçtim. Bu sefer de gidiyorum. Yine D'den key'i çekiyorum. Neydi şu anda değerim? Bak şeyim. Buradan key name, key ne? Versiyon. Böylelikle D'den aşağı doğru gidiyorum. Alt level'lara kadar gidiyorum bu bilgileri almak için. Burada böyle ufak bir trick yapıyor. Eğer dictionary ise alıyor. Aldığı değeri value'ye set ediyor. Burada value, bak ilk başta bütün aldığım, buradan okuduğum her şeyi bir value'ye set ediyorum. Sonra da gidip burada aşağılara giderken her seferinde value'dan aldığım değeri value'ye set ettiğim için hep böyle bir alt seviyeye doğru gidiyorum. Ve buraya da şeyi de ekledik. Hani eğer bir dictionary ise value'sunu al. Eğer bir list ise, sonra burası aslında çok böyle güzel olmadı, içime sinmedi ama e, eğer bir listse listenin içinden e, listenin içinden ben her zaman bir dictionary olacağını bekliyorum. Ve o dictionary'de de benim istediğim element var olan dictionary'yi al falan gibi bir şey yapıyorum burada. Bu biraz hani böyle e, şey oldu. Ne derler? E, şu anda işimi gören üstünkörü bir, bir şey oldu. Listelerde de özel bir şey yapıyor ve oradaki listedeki o elemanı bulmaya çalışıyor. Burayı geliştirebiliriz aslında. Eğer hiçbir şey de bulamadıysa missing data yazıyor. Eğer şeyse de, bulduysa da o zaman artık ben burada şeyle girdim ya buraya. Şu template'le girdim ya. Bulduğu değeri doküman içinde şeyi bul, e, onun geçtiği gerçek yeri bul ve bulduğum değerle değiştir diyorum. Ve böylelikle ben teker teker e, değiştire değiştire gidiyorum dokümanın içinde. Eğer bir date ile ilgili bir şey varsa tamamen aynı şeyleri yapıyorum. Sadece burada yaptığım şey, şu anda diğerinde iki tane şey vardı, değişken vardı. Bunda bir tane var. Ve bu aldığım değişkeni date formatı olarak alıyorum ve şu anki zamanı o formata göre çevirip e, yine template içinde o değeri replace ediyorum. Son olarak da OpenAI ile aynı şeyi yapıyorum. Eğer OpenAI ile e, sen herhangi bir parantez içinde bir değer verdiysen o verdiğin değeri burada prompt template olarak alıyorum. E, sonra OpenAI'ya gidiyorum. Bunun A P I'ları da var. E, bu template'in içinde verilen prompt'u çalıştırıyorum. Bir geri değer alıyorum. Aldığım değeri de yine doküman içinde değiştiriyorum. Burada yine en e, karmaşık olacak nokta OpenAI template'i. E, burada da OpenAI'da e, chat completion diye bir e, fonksiyon var. Yani çok karmaşık dediğimde bu kadar karmaşık yani. Chat completion, siz e, OpenAI'ya e, bir sanki bir e, sohbetin bir kısmıymış gibi bu datayı verip e, bundan bir cevap bekliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Önce sistem olarak diyorsunuz ki sen daha ilk konuşmanın başında ben sistem olarak diyorsun ki sen şusun.
Buraya diyorum ki ben e, OpenAI'ya sen yardım bana çok yardım eden bir asistansın. Sonra diyorum ki sanki kullanıcı bunları böyle ekrana yazmış gibi diyorum ki input'un o ne geldiyse artık dokümandan bunlardır. Sonra sanki ikinci satırda yine kullanıcı demiş ki bana bununla ilgili, yukarıdakilerle ilgili bilgileri ver demiş ve enter'a basmış ChatGPT'de. Ve ChatGPT buradan sonra artık e, çalışıyor ve o çalışmanın sonunda da bana bir bilgiler verecek. Ama ben onları yaparken de e, normalde ChatGPT'de yapamadığınız e, ama burada yapabileceğiniz birkaç tane özellik veriyorum. Yani diyorum ki şu modeli kullan. G P T dört o'yu kullan diyorum. Mesajlar buradan geldi zaten. Max token bilgisi var. Max token bilgisi de size e, verilecek olan cevabın uzunluğunu söylüyor. Ben burada bunu tamamen kaldırdım. Bunun default değeri gelecek. Yani ChatGPT dört o'nun e, yaklaşık dört bin doksan altı tokenlık bir cevap e, sistemi var. E, none geldiğinde stop et diyorum. E, temperature dediğiniz bilgi ne kadar sallayacağı ile ilgili. Ben sıfır nokta bir verirseniz az sallıyor. Yani sıfır verirseniz hiç sallamıyor. bir verirseniz çok yaratıcı oluyor. Ee, ve burada da iki tane şey veriyorsunuz. Hani bunlar penalty e, e, frequency. Bunlar aslında şey için önemli. Hani eğer uzun devam eden bir e, şeyiniz varsa, konuşmanız varsa orada size verdiği cevapların birbirine çok alakalı olup olmayacağı ile ilgili bir parametre bunlar. Buradaki en önemli parametre şu temperature parametresi. Yüksek verirseniz daha böyle e, yaratıcı cevaplar alırsınız. Ama bu yaratıcı cevaplar aynı zamanda halüsinasyon da olabilir. Ve buradan gelen bilgiyi de ben işte strip ediyorum. Yani başında sonunda boşluklar varsa onları siliyorum ve bu değerleri dönüyorum. Aslında kodumuz bu kadar temel olarak. Dosya yükleme kısmında bir şey yok. Ee, ve Jinja kısmına da çok incelemedik. Jinja zaten e, siz datayı veriyorsunuz. Hangi datayı vereceğinizi o onu template içinde işliyor. Şimdi bu kadar. Ama e, gelin bir şeye bakalım. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Bir örneğine bakalım. Ben şimdi bu e, pip paketini yaptım ve bu pip paketini de yüklemek için sisteme bir setup e, dosyası var burada. Bu setup dosyasıyla diyorum ki ben bu paketin ismi budur. E, bu şu paketleri kullanır. Benim e, ihtiyacım olan paketler bunlardır. Ve buraya command script diye bir entry point veriyorsunuz. Yani bu pip paketini kullandığınızda siz bu komutu nasıl çalıştıracağınızı, komut satırından nasıl çalıştırabileceğinizi söylüyorsunuz. Diyorum ki maiden diye bir komut yap. Bunu çalıştırdıkları, çalıştırdığı zaman insanlar maiden paketinin içindeki, main paketinin içindeki, main dosyasının içindeki generate M D komutunu çalıştıracaksın. Bu bunu bildiği için otomatik bir e, Python kodu yazıyor bu şeyin arkasına, bu komutun arkasına ve bu komut bu şeyin e, generate M D komutunu çalıştırıyor.
Sonra da bu paketle ilgili bilgileri veriyoruz. Ben bu paketi yaptıktan sonra pip paketi haline getirip sisteme yükledim. Şu anda bu paket e, şeye giderseniz, PyPI nokta org e, sitesine giderseniz, burada Maiden diye aratırsanız e, bu dosyanın iki nokta sıfır nokta iki nokta bir versiyonu bu sistemde e, burada var. Bunu kurmak isterseniz nasıl yapıyorsunuz? E, yine şöyle göstereyim. Kendi bilgisayarınızda pip install maiden diyorsunuz. Bu şeyleri kuruyor. Sizin bilgisayarınıza gidip PyPI dosyasından, e, e, server'ından indiriyor paketleri. Gerekli olan paketleri. Ben burada requirement'larda şey söylemiştim ya, şu paketler lazım diye. Önce onları indiriyor. Sonra e, Maiden'ı kuruyor. Her şey benim sistemde vardı ve şu anda çalışıyor. Şimdi bir örnek yapalım. E, bu örnek için ben buraya simple X M L, e, simple example diye bir, bir e, klasör oluşturdum. E, bu Maiden'ın kodunu bunun içine tekrar geri koydum. E, çünkü e, planım bu Maiden için e, yaptığımız kodların bir readme dosyasını oluşturmak. Ne yaptım bunun için? Önce gittim bir readme, e, readme nokta M D nokta J iki diye, J iki diye bir dosya yaptım. Bu yine Jinja formatında yapalım diye böyle bir şey yaptım. E, bu dosyanın başında bir title var. Burada title title diyor. E, bu aslında title e, değişkenin ismi. Bu da onu nasıl formatlayacağıyla ilgili bilgi. Onun için böyle title title oldu. Biraz şey oldu. Kötü oldu. E, İkinci burada bir description koyuyorum. Üçüncü olarak burada fonksiyonları listeleyeceğim. Bu şey Python dosyasını okuyacak ve bunların içindeki fonksiyonların bana e, bilgilerini yazacak. Böylelikle benim böyle bir basit bir readme dosyam olacak. E, bunun için OpenAI tagini kullanıyorum. Dedim ki işte bir prompt verdim buraya. Dedim ki sen aşağıda verdiğim dosyayı oku. Bunun içindeki her bir fonksiyon için bana iki satır bir şey yaz. Bu da bir Markdown dilinde olsun ve bu bir İngilizce olacak bu dokümanlar dedim. E, ve de böyle Markdown'la ilgili böyle bazı e, tepesinde, altında, üstünde bir şeyler, formattingler veriyordu. Onları da verme dedim. E, okuyacağın şey de kod da e, burada bizim bu from get formatı e, normalde ondan bahsetmedim. E, şu şekilde e, verdiğiniz dosya bir YAML ise YAML formatında okuyor. JSON'sa JSON formatında okuyor ama değilse, bunların ikisi de değilse o zaman açıyor dosyayı, dosyanın içeriğini okuyor e, ve e, şu kodu ekledim buraya. Bu kod ilk e, şeyde yoktu. E, çünkü dosyanın içeriğinde böyle bir bilgi varsa, bizim end formatımız varsa şunu bozuyor. E, şurada da biz onu bekliyoruz ya. E, şöyle bir OpenAI nerede bizim?
Heh, şurada da biz OpenAI ile bitecek dedik ya. E, kodun içinde öyle bir şey varsa kodun orasına geldiğinde sanki bizim OpenAI tagimiz bitmiş gibi algılıyor. Öyle yapmasın diye ben buraya böyle e, uyduruktan bir ters slash koydum. Böylelikle şey olsun, hani e, bizim o regular expression'a yakalanmasın dedim. E, artık kodun içinde böyle bir şey varsa, end yüzde gibi bir değer varsa e, böyle bir değiştirecek, artık orada bir saçmalayabilir. Ve buradaki kod da eski kod olduğu için bunun içinde yok artık. E, olsaydı da değiştirecekti şeyleri. E, şurada var, onu değiştiriyor. E, şuradaki regular expression içinde şurada var ya, bunu e, değiştiriyor. Artık okurken kodu şey yapacak. Burada M D dosyamda işte onu verdim. Dosyayı okudu. Dosyanın içeriğini de OpenAI'ye verecek. OpenAI bize onu formatlayıp her bir fonksiyon için detayları verecek. Sonra da altta bir changelog diye bir şey koydum. Orada şu anki tarihi koydum. Şöyle de initial e, version diyelim. Böyle bir dosya oluşturacak bana. Nereden geliyor bu bilgiler? Bu title ve description bilgisi nereden geliyor? Burada data nokta yaml diye bir dosya yaptım. Bu data yaml dosyalarının içinde bir title ve description var. Ee, title bilgisi şeyin içinden, benim buradaki project yaml dosyası içinde böyle bilgiler koydum buraya. Sall yani e, deneme amaçlı koydum. Projenin altındaki name'i alacak. Bunda bir, bu name Maiden'dı. E, onu aldı, title olarak kullandı ve sonuna readme file diye bir şey yazdı. Yani bir normal standart bir text yazdım. Böylelikle bu şey olacak yani. Maiden readme file olacak. Description bilgisinde de yine şu project dosyasındaki e, more'un altındaki description bilgisini, yani more'un altındaki description bilgisini alacak ve onu da dis, e, description olarak buraya koyacak. Nasıl çalıştırıyorum ben bunu? Şimdi bunu nasıl çalıştırıyorum? Şimdi ben o son yaptığım değişiklikleri de e, e, dikkate aldım. Versiyonu e, sıfır nokta iki nokta iki yaptım. Tekrar derledim. Ve e, son halini kullanıyorum. Kodun son halini kullanıyorum. E, kodumu verdi. Burada readme template'e geldiğim zaman şurada compile edilmiş halini görüyorsunuz. Bir bu e, başlığı title formatına yaptı. Bak, ben readme'yi büyük harfle vermiştim template'in içinde. Gördün mü? E, nerede? Şurada e, datada readme büyük harfle vermiştim. Ama Jinja onu title formatına yaptığı için ilk harfini büyük, gerisini küçük yaptı. Burada benim description'ımı koydu. Fonksiyonlarda da gitti, Python dosyasını açtı, okudu ve içindeki her bir fonksiyonun bana açıklamasını yaptı. İki satır olarak bir açıklamasını yaptı. Doğrudur, değildir, çok bilemem ama en azından hazır bir e, şablon var burada. Sonra da changelog kısmını yaptı ve buraya şu anki bugünün tarihini koyup yanına da bir initial version diye buraya ben versiyon diye bir bilgi yazmıştım. Bunları da buraya koydu. Bu da bu dosyayı nasıl kullanacağınızla ilgili bir bilgi. Yani siz artık burada OpenAI ile ilgili herhangi bir prompt yazıp buraya birden fazla prompt da yazabilirsiniz. E, alt alta. Bu tarz description'ları da yazabilirsiniz. Bir template dosyası oluşturacaksınız. Bunları da yapabilirsiniz. Artık bu tarz e, bilgileri kendiniz e, bu Maiden uygulamasını kullanarak e, kendi dokümanınızı oluşturabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Bu e, videonun çok uzamasını istemiyorum. Onun için mümkün oldukça kısa kesmeye çalıştım. E, bütün kodlar şeyde var, GitHub'da var. E, aynı zamanda e, Python package'i de sisteme yüklü. İstediğiniz gibi kendi makinenize indirip bu kodu deneyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, yorum atın. Görüşürüz.
Yapay zekaya verdim hepsini, uzun uzun metin yazdı verdi. Dolu dolu görünüyor dosyam ama tutarsız bilgiler sardılar beni.